Anagold yirmi dört Erzincanspor Playoff Ligi'nde Erokspor'u geçerek bir üst lige daha çıktı. Evet başkanım, neler söyleyeceksiniz?
Evet, çok teşekkür ederiz. Sesimiz kısıldı. Çok zorlu bir mücadeleydi. Bize de çok zorluydu. Ee, ama biz mücadeleci bir takım olduğumuzu burada da gösterdik. Yani biz maç doksan dakika değil bize bitene kadar maç bizde oynanıyor. Ee, çocukların hepsini ben tebrik ediyorum. Çok büyük bir özveriyle oynadılar. Hiçbir zaman vazgeçmediler. İki penaltı kaçırdık. İnancımız kırılmadı. Dua ettik biz yukarıda. Ee, Allah yüzümüze baktı diyorum. İnşallah biz e, şampiyonluk yolunda çok emin adımlarla ilerliyoruz. Ee, yolun yarısını tamamladık. Ee, şampiyonluğun e, ucu da gözüktü diyelim. Ee, ben çok teşekkür ediyorum burada. Ee, İstanbul'da da bizi yalnız bırakmayan taraftarımıza da çok teşekkür ederim. doksan dakika boyunca penaltılar dahil olmak üzere e, takımlarına inandılar. Bizi inanmaktan vazgeçmesinler. Ee, biz inşallah birinci lige çıkıp on beş Haziran'da o kupayı e, biz dört yola getireceğiz inşallah bu sene. Ee, çok teşekkür ederim. Ahmet Hocam'ın da e, çok büyük bir özverisi vardı.
Ahmet hocam. Ahmet hocamı da alalım. Ahmet hocam da.
Ahmet Hocam'ın da çok büyük bir özverisi vardı. Ahmet Hocam'dan da birkaç kelime duymak isteriz yani.
Evet. Ahmet hocam, Erol'da geçtik.
Çok teşekkür ederiz.
Çok şükür, çok şükür. Yani e, hak ediyor takım kalitesi, beraber hareket etme, bir aile ortamı oluşması başkanım da sayesinde inşallah hak ediyor. E, İnşallah kupayı inşallah alırız. Önce bir Urfa'yı geçelim.
İnşallah.
Urfa'yı geçelim. Benim tek bir isteğim var. Şehrin taraftarı, şehrin dinamiklerine bu takım artık destek vermesi gerekiyor.
Evet.
Benim öyle, o yüzden e, başarılı bir ekip var. Allah nasip ederse bir üst lige çıkacak bir ekip var. Herkesin destek vermesi gerekiyor. Teşekkür ediyorum. Oyuncularımı alnından öpüyorum hepsini.
Evet. Yüreğinden öperiz hepsini. Teşekkür ederim.